Merhabalar. Samsun Note 20 Ultra Mistik Beyaz 256 GB'lık cep telefonu aldık. Onun kutu açılımını yapacağız şimdi. Size şöyle göstereyim kutuyu. İnternetten aldık. Samsung.com'dan. Henüz açılmadı. Kutuda herhangi bir deforme olup olmadığına baktık ve açıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar. Karşımıza direkt Note 20 Ultra çıkıyor. Çok harika gözüküyor. Öncelikle kutunun altında olduğunu duymuştum. Kutunun altında da ek ek aparatlar mevcut. Buradan bakıyoruz. Sim kart girişi için iğne ve garanti belgesi olması lazım sanırım. Aynen, garanti belgesi. Hızlı başlangıç kılavuzu. Aklımıza bir şey takılırsa buradan bakacağız. Başka da herhangi bir şey gözükmüyor. Bunları bırakalım. Şimdi Note 20 Ultra'yı ilk görünümüne bakalım. Evet arkadaşlar. Mistik beyaz. İlk izlenim olarak muhteşem ötesi. Çok bayıldım buna. Beyaz rengi özellikle istedik. Beyaz çok yakışıyor telefonlara. Kalemine bakalım. Kalemi de beyaz renk. Kutunun diğer yerlerine bakalım. Mistik beyazda şarj aleti de beyaz geliyor. Diğerlerinde siyah olduğunu görmüştüm. Type-C şeklinde. USB değil. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Bu içi boş. Bunun içerisinde şarj kablomuz var.
Çift tarafı da Type-C şeklinde. Ve son olarak da kulaklık olması lazım. Evet. O kulaklık da ve kulaklık plastiği yedekleri var. AKG yazıyor kulaklıkta. Ve bez şeklinde. Bunun girişi de AUX değil, Type-C. Ve kutu içerisinde başka bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar. Note 20 Ultra Mistik Beyaz elde duruşuna bakıyoruz. Video çekerken. Şimdi eski Huawei P Smart 2018 model telefonla karşılaştırıyoruz. Boyut olarak, görünüm olarak, elde duruş olarak. Şu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ve kurulumunu yapacağız biz kendimiz. Teşekkürler.